Çok gerçekten çok kötüyüm yemin ederim. Ama bugün daha iyiyim birazcık. Bunları annem görmesin tamam mı lütfen. Ay hani önce beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor. Ay. Ay çok zor. Ağlayamıyorum yemin ederim gücüm yok. Ağlayamıyorum ya. İnsanlar var, utanıyorum orada ağlayamıyorum. Diyecekler kocaman kadın ağlıyor. Su içmek mide bulandırıyor. Kokonat ishal yapıyor. Gerçekten hiçbir şey yiyemiyorum. Böyle sohbet etmek istiyorum. Çay kahve içmek istiyorum ya. Minderde oturmak istiyorum ya. Gerçekten moralim çok bozuk. Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? Bana bir çay bir kahve verin ya. Gerçekten moralim çok bozuk. Ya bir insanla sohbet etmek istiyorum. Adanın dışında. Böyle kendi hayatımı anlatmak istiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Abi burası bana çok ağır geldi ya. Ben alışık değilim yani. Zor. Ben böyle olduğunu gerçekten bilmiyordum ya. Ay çok zor.